Evet abi, sınav gayet güzeldi abi. Allah'a şükür. Bilgilerimi tazeleme açısından gayet olumlu geçti. Beklediğimiz sorular var. Yani zor olan da var, normal, kolay olan da var. Ama genel anlamda çok iyi. Sıkıntı yok. Bilgilerimin tazelemesi açısından gayet güzel geçti.
Soruları daha çok yoruma dayalıydı. Ezber daha fazla yoktu. Fazla da zor değildi. Kolaydı biraz bana göre. Katkısı oldu gerçekten çünkü soruları okuduğumuzda kendimizde olan eksikliği de görüyoruz. Bir de kendimizde olan eksikliği de gidermeye çalışıyoruz. Oradan yani bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz sorulardan da. Sizden razı olsun bu sınavda düzenleyen ilk öncelikle Peygamber Sevdalarına bir de Umut Der, Kayseri Umut Der'e teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun.
Sınav çok güzel geçti. Bunu düzenleyenlerden Allah razı olsun. Bu tür sınavların, bu tür organizasyonların sürekli olarak devam etmesini istiyoruz her sene. İnşallah artarak katılım olur. Biz çok memnunuz var. Buralar bayağı zordu ya. Bayağı zordu ya.
Sınav güzeldi. Sorular kaliteli, güzel hazırlanmış. Bayağı düşündürücü, kafa yorucu, güzel. Üniversite imtihanı gibi bir imtihan oldu. Çünkü hem peygamberin hayatını, siyeri, hem sünneti hem de Kur'an'ı daha iyi anlamak için bu tür yarışmalar, bu tür sorular kendimizi test etmede çok faydalı. Ve gençlerin doğru öğrenmesinde. Tabii bazı konularında daha iyi araştırılıp öğrenilmesi açısından faydalı inşallah.